Öksürüğe ne iyi gelir? Uzmanlar sadece hastalıkların değil, ev içi ortamında insanlarda öksürüğe yol açabileceğini belirtmektedirler. Bazı basit önlemlerle öksürüğü kontrol altına almak mümkün olabiliyor. Bunlar şöyle sıralanıyor. Bol sıvı alın. Akciğerler ve solunum yollarındaki salgılar ne kadar yapışkansa atılmaları o kadar güçleşir. Bol sıvı alındığında bu sıvıların yapışkanlığı azalır ve kolay atılır. Nemli hava soluyun. Duş alınması veya odadaki havanın nemlendirilmesi mukus salgılarını yumuşatır. Boğazınızı yumuşatın. Öksürük pastilleri ya da ballı çay veya bitki çayları boğazda kuruluk, gıcık ve öksürüğü önler. Öksürmemeyi deneyin. Kuru öksürük solunum yollarının tahrişini artırır. Mümkün olduğunca az veya hafif öksürmeyi deneyin. Yudumlanarak sıvı içilmesi öksürüğü azaltır. Evde yakıtlardan çıkan gazlar. Doğalgaz, gaz yağı, odun, kömür, tüp gaz gibi evlerde bulunan yakıtların kullanımı sonucunda yeterli havalandırma sağlanmadığında havayı kirleten gazlar oluşur. Sigara dumanı. Sigara, pipo ve puronun dumanı akciğerlere zarar verebilir. Evdeki kimyasal maddeler. Klorlu çamaşır suları, amonyak gibi uçucu maddeler içeren temizlik solüsyonlarından, çözücü solüsyonlardan ve boya kutularından zehirli gazlar çıkabilir. Toz ve nem. Toz böcekleri, ev tozunda bulunan mikroskobik canlılar teknik anlamda kirletici değildir ama bunlar nemle birlikte şiddetli alerjik reaksiyonlara neden olabilirler. Dekorasyon. Yeni döşenen halılar ve yeni boyanan duvarlardan tahriş edici gazlar çıkabilir. Öksürük için doğal ilaç. Soğuk algınlığı hastalıklarına karşı ballı soğan iyi gelmektedir. Bir büyük soğanı iri iri dilimleyip orta boy bir bal kavanozuna ilave edin. İyice karıştırıp bir gün bekletin. Sabah ve akşam olmak üzere bir çorba kaşığı yiyin.